Kanalımdan, videomdan herkese selamlar. Bugün iftar sofralarınıza çok yakışacak, ana yemek kadar doyurucu, sağlıklı ve şifalı, çok lezzetli bir çorba tarifim var. Az malzemeli ve ekonomik. O kadar lezzetli ki tabak tabak yiyebilirsiniz. Yemeğimizi hazırlamak için üç yüz gram tavuk göğsünü tenceremizin içerisine su koyarak haşlanmaya bırakıyoruz. bir buçuk litre kadar su koydum. İçerisine bir adet defne yaprağı bıraktım ve tavuğu haşlıyoruz. Biz de bu arada köftelerini hazırlayalım. bir su bardağı köftelik bulgurun içerisine iki yemek kaşığı irmik ekliyorum. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Bulguru ıslatmak için yarım su bardağı su döküyorum ve güzelce karıştırıyorum. Çok fazla su dökmeyelim arkadaşlar. Yani bir su bardağı bulgur için yarım su bardağı gayet yeterli geliyor. Şöyle bir tane küçük boy, e, kuru soğanı rendeleyerek bir kenarına koymuştum. Bir tane yumurtanın akını köftenin içerisine, sarısını da terbiyesi için kullanacağız. Sarısını bir kenara ayırıyorum. İçerisine birer çay kaşığı tuz, karabiber, pul biber ve birazcık da kimyon koyuyorum. Üzerine iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Ee, soğanı rendeledikten sonra suyunu sıkmadım arkadaşlar. O yüzden, e, bulgurları ıslatırken de çok fazla su koymadım. Bu şekilde köfte harcımızı güzelce yoğuruyoruz. Yanıma da bir kase kadar su aldım. Ee, ihtiyaç durumuna göre ara ara elimi ıslatarak köftemizi yoğuruyorum. Bu tarifi mutlaka denemenizi istiyorum. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli bir tariftir. Terbiyeli, böyle tam iftar sofralarına yakışan, e, nefis bir çorba oluyor. Topalaklı köfte harcımızı yoğururken öyle çok fazla yoğurmuyoruz. Sadece birkaç dakika kadar yoğurmamız gayet yeterli oluyor. E, köfte harcını bu şekilde elinizle kaldırdığınız zaman topuyla kalkıyorsa artık kıvamını bulmuştur. Yani daha fazla yoğurmanıza gerek yok. Bakın benim köfte harcım gayet güzel bir şekilde toplandı. Bir tabağın içerisine de bir tatlı kaşığı kadar un serpiyorum ve hazırladığım köfteleri bu tabağın içerisine koyacağım. Elimi ıslatıyorum. Şöyle küçük küçük parçalar kopartarak bir kenara bırakıyorum ki yuvarlarken çok daha kolay olsun, daha pratik olsun.
Kopardığım parçaları elimin içerisinde yuvarlayarak misketten birazcık daha küçük köfteler yapıyorum. İsterseniz tek tek yuvarlayın, isterseniz de bu şekilde benim yaptığım gibi ikişerli, üçerli olarak da e, köftelerinizi hazırlayabilirsiniz. Köftemizin kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Bu köftelerin asla dağılma şansı yok. Yani güvenle yapabilirsiniz. Çünkü biz içerisine yumurta beyazı koyduk. Yumurta beyazının da bildiğiniz gibi yapıştırıcılık özelliği vardır. Evet, ben köftelerimi bu şekilde hazırladım. Verdiğim ölçülerden bu kadar topalaklı köfte çıkıyor. Köftelerimiz hazır olduğuna göre biz de çorbamızın terbiyesini hazırlayalım. dört yemek kaşığı dolusu yoğurdu genişçe bir kasenin içerisine alıyorum. İçerisine önceden ayırmış olduğum bir yumurta sarısını ekliyorum. İçerisine bir dolu yemek kaşığı un ilave ediyorum. Şöyle yarım su bardağı kadar su ekliyorum ve yoğurdum koyu olduğu için ben su ile açıyorum birazcık. Daha kolay çırpılması için bu işlemi yapıyorum. Ekşi tat seviyorsanız isterseniz içerisine limon da sıkabilirsiniz. Ama benim yoğurdumun ekşilik oranı gayet iyi olduğu için ben ekşi eklemiyorum bugün. Yarım su bardağı su ile yoğurdu güzelce çırpıyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpalım ki çorbamızla buluşturduğumuz zaman yoğurdumuz kesilmesin. Evet, terbiyesi hazır. Şöyle bir su bardağı kadar haşlanmış nohut ekleyeceğim içerisine. Biz topalak köftelerimizi hazırlarken tavuk etleri de güzelce haşlandı. Hemen haşlanan etleri bir kenara çıkartıyorum ve birazdan didikleyeceğim. E, tavuk suyumuz da e, haşlanırken biraz azaldı. Üzerine dört su bardağı kadar su ilave ettim ve tekrar kaynamaya bırakıyorum. Bu şekilde etlerimizi didikliyoruz. Ben bugün göğüs etiyle hazırlıyorum. İsterseniz but kısmıyla da hazırlayabilirsiniz. Çok daha lezzetli olur. İmkanlar doğrultusunda elinizde hangisi varsa, yani hangisini seviyorsanız o şekilde hazırlayabilirsiniz. Tavuk suyumuz da kaynıyor artık. İçerisine bir su bardağı haşlanmış nohut ekliyorum. Buzluktan çıkardığım nohutları kullandım. Didiklediğim tavuk etlerini içerisine ilave ediyorum. Önceden koyduğum defne yaprağını çıkartıyorum içerisinden artık.
İçerisine yaptığımız topalakları da ekleyelim. Şöyle bir karıştırıyorum. Tenceremizin kapağını aralıklı olarak kapatıyorum ve on dakika boyunca kaynatıyoruz. Daha sonra yemeğimizin suyundan bir iki kepçe alarak hazırladığımız yoğurdun içerisine döküyorum ki çorbayla birleştirdiğimiz zaman yoğurdumuz kesilmesin. Yani yoğurdumuzu ılıtıyorum. Çorbamızla buluşturuyoruz ve hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Yoğurt soğuk olduğu için bu şekilde kaynayana kadar sürekli olarak karıştırarak çorbamızı kaynamasını bekleyelim. Evet, yemeğimiz kaynamaya başladı artık. Kaynadıktan sonra artık karıştırmamıza gerek yok. Hemen bir kenarda sosunu hazırlayalım. Şöyle üç yemek kaşığı dolusu zeytinyağını tavamın içerisine alıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı pul biber, bir buçuk tatlı kaşığı nane ilave ediyorum. Şöyle bir taşım kaynatıyorum ve artık ocağın altını kapatıyorum. Öyle çok kaynatmayın arkadaşlar. Nane çok çabuk yanar. Kaynayan çorbamızda buluşturuyoruz sosumuzu. Bakın rengi, kıvamı çok güzel oldu. Bekledikçe daha da kıvamını bulacaktır. Çünkü içerisinde topalak var. Artık ocağın altını kapattım ve içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Bu tür yoğurtlu ve terbiyeli çorbalarda tuzunu her zaman sonradan eklemeliyiz. Çünkü yoğurtlu çorbalara tuzu önceden koyarsak kesilme riski olabilir. Şöyle tavuğundan, köftesinden ve nohutundan ekleyerek tabağıma koyuyorum. Evet, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.